Merhabalar sevgili Terazi burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Bugün aşk ve ilişkilerle alakalı bir açılım yapacağım. Zamansız bir açılım olacak. Zamana bağlı değildir, bunu belirteyim. Burada epey zamandır aşk ilişki açılımı yapmamışım. O yüzden bakalım ilişkilerde durumlar nasıl? Burçlar üzerinden giderek bakmak istedim. Umarım size de faydalı olur. Ayrıca yükselen ve ay burcunuzu da izlemenizi tavsiye ederim. Özellikle ay burcunu ikili ilişkilerle alakalı izlemeniz değerli olacak diye düşünüyorum. En azından bir bakın size uyuyor mu uymuyor mu diye. Şunu da belirteyim. Aralık ayının genel tarot yorumlarını bitirdim. Kanalımda bulabilirsiniz. Ayrıca bir de yılbaşı açılımı yaptım. Umarım hoşunuza gider. Teferruatlı bir açılım oldu çünkü. Onu da kanalımdan oynatma listelerinden daha rahat bulabilirsiniz. Evet. Başlayalım bakalım teraziler için. Enerjiler nasıl? Terazi burçları. Aşk ve ilişkiyle alakalı şu anda durumları nasıl? İkili ilişkilerle alakalı bütünün en yüksek hayrına doğru rehberlik vermeye niyet ediyorum sevgili teraziler için. Evet, seçelim bakalım kartlarımızı. Şöyle yayalım. Evet. 3 kartımızı buradan seçtik. Buradan da seçelim bakalım. Lenormand kartlarımı da kullanıyorum. Hoşunuza gittiğinizi söylediniz. Artık bunlarla da sık sık açılım yapacağım. Kombinasyonlar yapacağım. Evet. Terazi burçları için seçelim bakalım. Evet. Seçimleri yaptık. Bakalım neler var. Aşk ve ilişkilerle alakalı sizler için. Evet. Aşk ve ilişkilerle alakalı sanki böyle arkadaşlar biraz yaşanan sıkıntılı olaylar olmuş. Ve siz bir ikilemde kalmışsınız bakın burada. Sevgili teraziler. Burada karar verememe aşamaları var.
Bununla birlikte biraz böyle geçmiş zamanda yaşadığınız sıkıntılarla alakalı bayağı bir üzülmüşsünüz, sıkılmışsınız. Hayatınızda bitişler olmuş kılıç onlusu kartıyla. Aldanma, aldatılma enerjileri olabilir bu dönemde. Yani bu yakın bir geçmişte sanırım bu tarz enerjiler var. Belki şu anda onu yaşayan arkadaşlarım da olabilir. O yüzden burada artık böyle sanki tövbe eder gibi o dibe vuruş enerjilerini yaşamışsınız. Artık diyorsunuz ki hayatımda yeni kararlar alacağım. Kararsızlık aşamaları da olmuş tabii burada. İki seçenek arasında kalmak, biraz böyle bir şeylerin artık bittiğini kabullenerek, burada kılıç onlusu kartıyla artık olan olmuş bir şeyler bitmiş sanki hayatınızda ve biraz böyle sizi sıkarak, sizi üzerek biten birliktelikler olmuş sevgili teraziler. O yüzden artık hem bir yandan yolunuza bakmak istiyorsunuz, bazı kararlar almak istiyorsunuz. Bu kararları alırken de biraz zorlanıyorsunuz aslında. Bu bitişlerin size yansımaları hala devam etse de o gücünüzü bakın güç kartıyla toparlayacaksınız artık. Belki bu durum, bu bitişler geçmiş zamanda da olmuş olabilir. Ama şimdi şu anda artık o sıkıntıların bittiği, artık şu anda böyle hani bir şeyler olmuş bitmiş ama siz gücünüzü toparlamaya çalışıyorsunuz ve bunda da gerçekten başarılısınız. Artık hayatınızda daha güçlü bir evreye gireceğiniz bir zaman dilimi olarak gözüküyor sizler için. Bu dibe vuruşların artık yavaş yavaş biteceği ama tabii bunlardan ders almak da çok önemli. Yani burada orada çok düşük enerjide kalmadan bunları tekrar tekrar düşünüp kendinizi üzmektense burada ben ne ders aldım? Benim için evet böyle bu tarz kötü bir şey oldu. Aldanma, aldatılma olabilir. Hani üçüncü kişilerin girmesi olabilir. Üçüncü kişi bazılarınız için başka bir partner olabilir. Ya da aile bireylerinden, ebeveynlerle alakalı o kişinin hayatındaki kişilerle alakalı yaşadığınız sıkıntılar olabilir. Bununla alakalı bitişler olmuş hayatınızda. Ama buradan aldığınız derslerle devam etmek sizin için çok değerli olacak özellikle. Ve artık gücünüzü de bakın toparlıyorsunuz. Artık hayatınızda daha uzlaşmacı, kendinizi daha iyi hissettiğiniz, o düşük özgüvenin artık bittiği bir zaman dilimi.
Bazıları için dediğim gibi belki şu anda bu durumu yaşıyor olabilirsiniz. Bazıları için belki hala sıkıntıların sürdüğü durumlar olabilir ama sanki o durum geçmişte kalmış, artık güçlenme zamanı diyorsunuz ve kendinizi, kendi gücünüzü, kendi motivasyonunuzu oluşturuyorsunuz. Artık burada güç bende dediğiniz bir zaman dilimi. Hayatınızdan bazı engellerin kalkması da söz konusu ilişkilerle alakalı. O bitişlerle birlikte. Sizi çok üzen, sıkan, engel olan durumların da bitişi ve artık bakın masum enerjilerle ve güçlü enerjilerle devam etmeniz söz konusu. Ve aşkla ilişkilerle alakalı da karşınıza yeni fırsatların çıkacağını söyler bu kart. Zambak kartı. Belki sizden hoşlanan birinin varlığını bile söyleyebilir. Belki platonik olarak hoşlanan birinin, belki hoşlanan kişi siz de olabilirsiniz. Bakın birini beğeniyor olabilirsiniz ama genellikle burada sanki masumane ilişkilerin bir başlangıcını söyler zambak kartı. Güzel bir ilişki yolda der ve buradaki yaşadığınız kötü ilişkiyle hiçbir alakası olmayan çok masum, çok sevgi dolu, çok saf bir durumu temsil eder. Belki size bu dönemde kendini açacak biri de olabilir. Belki o geçtiğiniz sıkıntılardan ancak kurtuluyorsunuzdur ve bunun farkına siz de varabilirsiniz. Dediğim gibi yeni aşklar gündemde sizin için böyle gözüküyor. Kartlar bunu söylüyor ve aşk konusunda da ayrıca çok bolluk ve bereketli bir döneme girdiğinizi söylüyor balık kartıyla. Burada gerçekten de o sıkıntı duyduğunuz şeyleri unutturacak birinin hayatınıza girmesi söz konusu olabilir. Bu kişi biraz böyle hayatınıza girecek olan kişi işini gücünü seven, çalışmayı seven biri olabilir. Bir de böyle sakin ve çok ortam içinde olmayan biri aslında. Biraz da böyle çekingen de olabilir. Bu tarz enerjileri var ve size öyle bir kısmet geliyor ki balık kartıyla. Belki bu kişiyle birlikte, çünkü hali vakti yerinde, statü sahibi, ne istediğini bilen, özellikle işine çok odaklı bir kişi olarak gözüküyor. Belki aynı iş yerinde olabilirsiniz bakın bu kişiyle. Size belki yakın zamanda aşkını ifade edeceği, çünkü masumane enerjilerle size yaklaşmak istiyor. Ve ileriye dönük planlar olabilir. Çok bolluğu, bereketi olan bir kişi aynı zamanda. Ama çok fazla insan içine de sanki böyle girmek istemeyen, sakin yaşamak isteyen bir kişi olabilir bu.
Yani burada çektiğiniz acıları, sıkıntıları, geçmişte yaşadığınız ya da hala biraz kırıntıları kalmıştır ya da belki bu dönemde dediğim gibi atlatıyorsunuzdur. Size unutturacak birinin sanki varlığı olacak hayatınızda. Umarım bu tarz enerjilerle karşılaşırsınız. Burada şimdi bu durum olduktan sonra o kişinin size sevgisini, çünkü yeni bir adım, yeni bir aşk gözüküyor bu bitişlerden sonra. Burada acaba kabul etsem mi etmesem mi diye karar aşamaları da olabilir bakın. Buna tabii siz karar vereceksiniz ama sizin için hayırlı biri olarak gözüküyor. Yani geçmişte yaşadığınız tecrübelerden esinlenerek ya bu ilişkimde de ben bunu yaşayabilir miyim acaba diye belki ikileme düşebilirsiniz. Burada lütfen tabii içinizi, kalbinizi, sezgilerinizi dinlemeniz çok değerli. O içinize gelen neyse, ama burada kötü bir durum kesinlikle, yani yeni karşılaşacağınız kişiyle kötü bir durum söz konusu değil. Çünkü çok güzel kartlar çıktı. Masumane, ne istediğini bilen, gerçekten sevgi dolu bir kişilik olduğu. Evet, biraz sakin, biraz böyle ortam içine, çok kalabalık içine girmekten sanki hoşlanmayan, biraz daha münzevi bir hayat süren biri sanki. Ama bundan sonra daha iyi, daha güzele gideceğiniz bir yol var. Burada tabii karar sizin. Bu durumda da yani onun teklifini kabul etsem mi etmesem mi diye karar aşamaları da olabilir hayatınızda. Evet, umarım güzel enerjilerle karşılaşırsınız. Bakalım bir de kartlarımızdan çekelim. Ne diyecek kartlarımız? Aşk kartlarımızdan da bir kart seçiyoruz. Terazi burçları için. Bakalım tavsiyeler neler? Gerçek aşk dedi bakın. Bugün 18.000 tane Ya Vedud oku. Allah seni seviyor. Sen de kendini sev. Allah'ın yarattığı her şeyi de sev. Sevgi enerjin yükselirse her şeye başka gözle bakarsın. Aşk senin hayrınaysa sana gelecek diyor bakın. Buradaki sıkıntılardan sonra, o darbelerden sonra gerçekten güzel enerjiler burada da çıkmıştı. Güzel bir aşka, belki burada yazdığı gibi gerçek aşka, belki o yaşadığınız şey, o durum gerçekten de sizin için uygun olmayan bir kişi olabilir. Belki o yüzden ayrılmış olabilirsiniz bu gerçek aşkı bulabilmek için arkadaşlar. Umarım öyle olur. Güzel enerjiler olur hayatınızda. Gerçek aşkı bulabileceğiniz bir zaman dilimi olur. Tabii sizin hayrınıza ise size gelecek. Evet, değerlendirmelerimizi yaptık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Tabii ki de yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük de bu kadar diyorum. Sevgiyle kalın. Kendinize iyi bakın.